Malzemeleri kesmek için ışık demeti kullanan süper hassas bir kesme aleti düşünün. İşte C N C lazer kesim makinesi tam olarak bunu yapıyor. C N C, bilgisayarlı sayısal kontrol anlamına gelir. Yani makinenin neyi nasıl keseceğini bir bilgisayar söylüyor. Lazer kesim inanılmaz derecede hassastır ve çok karmaşık tasarımlar oluşturabilir. Makasla kağıt kesmeyi düşünün. Şimdi bunu güneşin yüzeyinden daha sıcak bir ışık demetiyle yapmayı hayal edin. İşte lazer kesim cihazının gücü budur. İnce kağıt ve kumaştan kalın metal levhalara kadar her türlü malzemeyi kesebilir. Bu makineler, üretim dünyasının spor arabaları gibidir. Hızlı, hassas ve inanılmaz işler yapabilen. Giydiğimiz kıyafetlerden sürdüğümüz arabalara kadar her şeyi yapma şeklimizde devrim yarattılar. Bir C N C lazer kesicinin birlikte çalışan birkaç önemli parçası vardır. İlk olarak, lazer kaynağının kendisi var. Bu, makinenin motoru gibidir ve güçlü ışık demetini üretir. Sonra, lazer ışınını malzemenin üzerine odaklayan ve yönlendiren kesme kafası vardır. Tıpkı bir arabanın direksiyona ihtiyacı olduğu gibi, bir C N C lazer kesicinin de lazer kafasını aşırı hassasiyetle hareket ettirmenin bir yoluna ihtiyacı vardır. İşte hareket sistemi devreye giriyor ve kafayı X, Y ve Z eksenleri boyunca yönlendirmek için hassas motorlar kullanıyor. Ve elbette hepsi operasyonun beyni olarak hareket eden bir bilgisayar tarafından kontrol ediliyor. Bilgisayar, dijital bir tasarım alır ve bunu makine için talimatlara çevirir. Karmaşık şekilleri inanılmaz hız ve hassasiyetle kesmek için bir robot programlamak gibi. Peki tüm bunlar nasıl çalışıyor? Lazer kesim sürecini adım adım inceleyelim. Öncelikle bir tasarıma ihtiyacınız var. Bu basit bir logodan karmaşık bir mühendislik çizimine kadar her şey olabilir. Tasarım, özel bir yazılım kullanılarak bilgisayarda oluşturulur. Ardından tasarım C N C lazer kesiciye gönderilir. Makinenin bilgisayarı tasarımı yorumlar ve malzemeyi kesmek için gereken hassas hareketleri hesaplar. Daha sonra lazer ateşlenir ve kesme kafası, bilgisayar talimatları tarafından yönlendirilerek hareket etmeye başlar. Odaklanmış lazer ışını, malzemeyi ısıtır ve erimesine veya buharlaşmasına neden olur. Lazer kafası hareket ettikçe temiz ve hassas bir kesim oluşturur. Çok sıcak bir kalemle çizim yapmak gibi düşünün, ancak mürekkep yerine malzemeyi kesmek için bir ışık demeti kullanıyorsunuz.
C N C lazer kesim, otomotiv ve havacılıktan elektroniğe ve modaya kadar çok çeşitli endüstrilerde kullanılmaktadır. Araba parçaları ve uçak kanatlarından mücevherlere ve müzik aletlerine kadar her şeyi yaratmak için kullanılır. Olanaklar sonsuz. C N C lazer kesiminin en büyük avantajlarından biri hassasiyetidir. Lazer, karmaşık tasarımlar ve karmaşık şekiller oluşturmak için ideal hale getiren son derece ince ayrıntıları kesebilir. Ayrıca çok hızlı ve verimlidir. Bu da zamandan ve paradan tasarruf sağlar. Lazer ışını çok odaklı olduğundan çok küçük bir ısıdan etkilenen bölge oluşturur, yani çevredeki malzemeye zarar vermez. Ve geleneksel kesim yöntemlerinin aksine, lazer kesim, malzemeyle herhangi bir fiziksel temas gerektirmez. Bu da makinenin aşınmasını ve yıpranmasını azaltır. Özetle, C N C lazer kesim, üretim için ezber bozan bir teknolojidir. Hassas, verimli ve inanılmaz derecede çok yönlüdür ve tasarımcılar ve mühendisler için bir olasılıklar dünyasının kapılarını açar.